İşte getirdik. Hem doğa yürüyüşü yaptılar hem de doğaya yem bıraktılar. Biz de eşlik ettik bu yürüyüşe sevgili izleyenlerimiz. Başkan Bilgin şehir merkezinde sokak hayvanlarını, doğada ise yaban hayvanlarını unutmuyoruz dedi. Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, kış aylarında yiyecek bulmakta zorlanan yaban hayvanlar için doğaya yem bırakma etkinliğine katıldı. Başkan Bilgin, Gezen Gözler Doğa Koruma Dağcılık ve Spor Kulübü ve Doğa Koruma ve Milli Parklar 15. Bölge Müdürlüğü Sivas İl Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen Kardeşler Ormanı Yürüyüş Etkinliği'ne 7 kilometrelik patika yolda bu etkinlik gerçekleşti. Kalabalık bir ekibin eşlik etmiş olduğu yürüyüşte zorlu yolların aşıldığı gözlenirken yürüyüş esnasında da tabi burada ara ara durarak doğaya da yem bırakıldı sevgili izleyenlerimiz. Yaban hayvanları burada unutulmadı. Gönüllü kulüpler, belediye ile işbirliği içerisinde böyle güzel bir etkinliğe de imza atmış oldular. Kardeşler Kent Ormanı'nda düzenlenen etkinlikte yürüyüş ile birlikte işte yaban hayvanları da burada beslenmiş oldu. Onlara tabii ki çeşitli yemler bırakıldı ve bu yemler sayesinde de doğada yaşayan hayvanlar oradaki yürüyüşten sonra mutlaka oralara atılan yemleri güzel bir şekilde tüketeceklerdir. Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin soğuk bir Sivas sabahında böyle bir etkinliğin içerisinde yürüyüş gerçekleştirdik ve gerçekleştirmiş olduğumuz yürüyüşte de yaban hayvanları besleme adına güzel bir etkinlik, güzel bir organizasyon oldu. Bizler şehir merkezindeki sokak hayvanları ve dışarıdaki yaban hayvanlarını kış şartları nedeniyle gönüllülerle birlikte besleme faaliyetlerinde bulunuyoruz. Bu şekilde farkındalık oluşturmak da gayet güzel dedi. Arkadaşlara ve tüm gönüllülere de teşekkür ediyorum dedi Sayın Bilgin sevgili izleyenlerimiz. Dediğimiz gibi hem yürüdüler hem doğanın keyfini çıkardılar hem de yaban hayvanlarını böylece beslemiş oldular, yemlemiş oldular.